İstanbul Şişli'de iki sürücü arasındaki yol verme tartışması kısa sürede kavgaya dönüştü. Bıçağına sarılan zanlı iki kişiyi ciddi biçimde yaraladı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Yine yol verme kavgası ve yine bıçaklı saldırı. Motosikletlinin arkasında oturan öfkeli adam tartıştığı iki kişiyi bıçakla yaraladı. Akşam saatlerinde İstanbul Şişli'de kaydedildi görüntüler. Siyah minibüsün şoförüyle motosiklet sürücüsü arasında trafikte yol verme nedeniyle tartışma çıktı. Çok kısa bir sürede de kavgaya dönüştü. Motosikletlinin arkasından inen kişi bıçak çekti. Önce 18 yaşındaki minibüs sürücüsünü şoför koltuğunda oturduğu sırada kolundan yaraladı. Bu sırada yolcu koltuğunda oturan 17 yaşındaki genç panikle araçtan indi ve kaçmaya çalıştı. Ancak saldırgan genci yakaladığı gibi kalbinin altından bıçakladı. Yaralanan minibüs sürücüsü hızla olay yerinden kaçarken yalnız kalan talihsiz genç canavliyle koşarak ara sokağa gitti. Saldırgansa peşindeydi ve genci kovalamaya devam etti. Saldırganın arkadaşı olan motosiklet sürücüsü ise olaya müdahale etmedi ve son derece soğukkanlı bir şekilde olay yerinden uzaklaştı. Tüm bu yaşananlar bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Yaralı iki kişi hastaneye kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesi yok. Polis görüntüdeki bıçaklı saldırganı arıyor.